Herkese merhaba arkadaşlar. Kedi Gölge kanalına hoş geldiniz. Bugün ben ile Roblox'ta. Aren kanalına hoş geldiniz. Bugün pan lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Aren kanalına hoş geldiniz. Bugün ben ile Roblox'ta bir tane Roblox'a benzer bir oyun oynayacağız abi. Roblox yani Roblox. 2000 bu ne yani? Adam yapabilmiş, bir tane Roblox oyunu yapmış adam. Hadi o zaman bu oyunumuza girelim. Hayır. Oyunun ismi 2020. 2014'e gidiyor. Oğlum ne çok ben şeyleri yanlış söylüyorum lan. Haydi bismillah buraya giriyoruz. Haydi abi. 2014'e gidiyor. Going o 2014. Öyle mi ya? Ana 600 Robux'um varmış. Games. Aa bakın. Abi doğal altı. Dur. Speedrun 4. Haydi. Tamam, Launching Game diyor. Evet. Oha lan. Eski Roblox'ta ilk defa Speedrun 4'e giriyorum abi. Abi ilk defa bunda Speedrun 4'e giriyorum abi. Ben niye bakıyorum lan burada? Ben niye bakıyorum? Çünkü yeni başladım diye abi. Of abi of. Oğlum ne kadar eski bu. Eski Roblox. 2014 Roblox. Bu ne lan? <laughs> Bak böyle. Oğlum bir dakika. İzleyin bak. Bir dakika. <coughs> Oh! Eski Roblox sesi değil mi bu? Bir dakika durun bir. Şimdi arkadaşlar izleyin bir izleyin. Bir dakika. Oyun sesini açtım. Normal koşma sesi bu abi. Normal koşma sesi bu abi. Tamam. Bakın şimdi, bakın ne olacak. Çok komik. İzleyin bakın. <laughs> Sese bak. <laughs> Böyle. Oğlum. Aynı böyle tık tık tık. Aynı böyle tık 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 gibi gidiyor aynı. Aynı otoclicker sesi gibi. Abi var ya oğlum. Oğlum aynı tık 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 diye ses geldi. Otoclicker sesi bu. Aynı otoclicker sesine benziyor ya. Adama bak. Abi ne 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 ne. Aa, bir dakika. Lan bir dakika. Hoppa. Bebeğim vallahi öldüm sana. Oğlum vallahi 20 tane 20 dedim de 21 tane mesaj geldi. Oy oy oy.
Lan adamın kafasında geziyor. Burada adamlar konuşuyor abi. Ben de oyunu bitirmeye çalışıyorum. Ben ise oyunu bitirmeye. Abi 600, bu oyunda 600 Robux'um var. Shop'a girelim. Going boing boing. Boing boing alabiliyoruz. Bismillah. Habibi kullah. Abi. Zıpla. Kendi zıpla. Zıpla. Oğlum ne çok zor ya. Tamam abi, bu oyunumuzu denedik. Bir dakika. Lan. Live game. Bismillah. Live game dedik. Oyunumuzdan çıkıyoruz. Ama gerçekten oyundan çıkmadım çünkü buna basmadım. Aa, çıkmıyor oyunda. Reset. Aa reset çekiyor bu. Bu değil. Bu Türkçeli. Live. Lan ben live. Live'a bassana. Bekliyorum. Oğlum live'a basmıyor cidden vallahi ha. Oğlum live'a cidden basmıyor. Basıyor da ama böyle kalıyor. Biraz şöyle biraz bir yapacağım. Lan. Maalesef oyundan çıkmamız lazım. Yeniden gireceğiz. Dur hemen yeniden girelim bir. Evet arkadaşlar, oyuna yeniden geldik. Ve bu sefer de oyunlara girmeyelim.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.
Bu sefer de bunlara bakalım abi. Ve Roblox 2014.
Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech.
Ey be Adidas'tı.
You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.
Adidas.
We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize. But I don't think we should.
Adidas bin dolar lan abi.
A spooky, scary skeleton shouts startling, shrilly screams. They'll sneak from their sarcophagus and just won't leave you be.
Bunu aldım. Adidas var.
Spirit supernatural, or shy, what's all the fuss? The bags of bones seem so unsafe, it's semi-serious. Spooky, scary skeletons are silly all the same.
Abi bunu abi.
They'll smile and stab and slowly by and drive you so insane.
Nasıl kafamı?
Sticks and stones will break your bones, they seldom let you snooze.
Yani gerçekte değil mi öyle kalıyor?
Sticks and stones will break your bones, they seldom let you snooze.
Abi falan ücretli
Sticks and stones will break your bones, they seldom let you snooze.
Evet, ama hiç yapmıyorum
Spooky, scary skeletons and just won't leave you be.
Oldu. Ya bunun karakteri ne? Inventory. Bu değil. Where? Hey. One help. Face. Engel Money. Renewable Cheers. Tamam şunu al. Ya bence bir de saçımı çıkarmam lazım ya. Burada yok. Abi buna gidelim mi? Yok ya. Bir şey yok ya burada. Tamam. Pantolon. Pantolon. Abi cidden ne yapıyor? Bazen burası alıyor. Bilmiyor çünkü görünmüyor. Şimdi biraz lan şey çıkardım da biraz ha? Öyle. Biraz öyle. Bu değil. Sen gibi. Abicim. Ya tamam abi. Şimdi tamam ya şu peyniri mi alsam acaba? Burada ne çıkıyor? Tamam abi. Peyniri getir.
Abi. Bunu bir daha çıkıyorsa oy adam. Ben uçuyorum abi. Doğan abi hayatta kalma mı? O. Ben onu oynadım ki. 4 16 10 kişi. Kaç kişi oynuyor?
Hayır. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim Ali Asaf. Ben buradan nasıl ineceğim?
Abi lan.
Değil mi?
Ha. Evet abi durun bir dakika. Epic. Epic'i ben çok seviyorum abi. Epic. Epic. Epic Box. Epic Box. Çıktı. Bin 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 bin.
Bulamazsın.
Epic Box. Ay. Oğlum tam normal olmuş bu. O tam normal. Uç bebeğim.
Anne ben buradan nasıl çıkacağım?
Ama böyle kesin bir ters dönmez.
Keşke bilmeseydim ya.
Ay cidden dönmüyor vallahi. Oğlum ben bu oyunu beğendim. Buna bakalım like atılıyor mu? Bunu bir deneyeceğim ben. Ana! Bir dakika ya, reset. Reset yapmam lazım ya.
Bombayı bir kıralım. İnerken.
Kırılmaz in.
Anne inemeyeceğim.
Niye çıktın sen oraya?
Aha, Epic Box, Epic Box.
Sana göre bir yer mi orası?
Tamam. Buradan kayacağız.
Benim değil mi?
Bismillah. Ay karakterim güzel olmuş. Oy! Oy, birisine çarptım. Ya oğlum onların yüzünden işte ya. Onların yüzünden de. Ha oradan zaten oluyormuş. Ya oğlum onların yüzünden ya. Epic Box! Epic Box!
Ya kapıyı yandı.
Ben bineceğim. Merhabalar.
Anne diyor.
Ya hayır hayır, gitme gitme gitme. Oraya gir, oraya gir cidden. Beni de alır. Bunlar beni cidden. Aa! Epic Box. Ya oğlum vallahi bak. Ya Epic nerede lan? Oğlum cidden oyun böyle. Ya kim yaptı Petri'yi? Pet. Ben buna ya. Bu ne? Kutu. Buna gideceğim ben.
Bütün kutular abi uçuyor. Tek ben uçmuyorum vallahi, adamların yüzünden oldu ya. Oğlum yemin ederim azıcık da bir olmuyor vallahi ya. Bunlar da beni düşürüyor. Epic Box. Oyun bu sefer abi bozulmasın. Gel. Geldi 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 geldi. Epic Box. Epic Box sana bineceğim. Tamam. Oy 300. 400. 400'e geliyor. Aa, böyle gidiyoruz. Ama yine de ters dönmez abi. Düz dönür.
Bunu kapatalım.
Ya. Ya yine.
İlk önce.
Oğlum bu ne? Heh, oldu. Lav uçuyorum. Ay, adamın olduğu yerdeyiz. Adamın gösterdiği olduğu yer burası. Ay of.
Teslim ol.
O Nyan Cat. O bir sürü var lan Nyan Cat. Oraya düşme. Yes. Aa, özellikle buraya düşme ya. Hayır. Ha oha. Oy. Oy. O neydi lan? Uçtum. Üf. Aha aynı yer, aynı yer. Lütfen uç da yerine gel abi ya. Uç. Çarpma vallahi he.
Çıkıp evet.
Oha, lavdan uçtuk. Lava iyi ki de değmedik. Nyan Cat. Nyan Cat'in olduğu yer. Ya bu ne? Oğlum hep böyle ya. Ay, avradını indim sandım. Lan ters döndü. Heh. Aha geliyorum geliyorum. Vallahi geliyorum abi. Vallahi geliyorum. Abi! Woohoo! Çabuk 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 çabuk.
Siz de gidiyormuşum. Anahtarı
Böyle yapmam lazım. İniyor iniyor iniyor. Yap çabuk şunu. Ha abi. Bitirdik oyunu. Ya bitirmedik oyunu. Uç abim. Ya. Kutunun ben vallahi böyle olmuyor işte ya. Böyle olmuyor. Bu sefer abi son. Hop Patrick. Hayır, Minion Box. Minion Box. Abi. Çabuk gel. Seni istiyorum.
Epic Box. Gel gel lütfen. Aa! Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Oğlum oyun cidden kötü. İyi falan da bile değil. Oyun yemin ederim çok kötü. Oyun yemin ederim çok kötü ya. Böyle olmaz ama. Oğlum bu sefer bu son ya. Son. Vallahi son ya. Ben vallahi hareket etmiyor. Lütfen abi 400 ol. 400 ol. 400. Olmadı. Oldu. Oğlum cidden vallahi sinirleniyorum. Vallahi bak. Video dolmak üzere vallahi. Ters falan da dönme. Oraya falan da dönme ya. Bitirmedik atladı. Ben böyle bir dakika koyup böyle bekleyeceğim. Atlama tuşuna da hep geliyor bu. Haydi be. Haydi ama ya. Ters dönüyor hep. Sen de bu sefer de yan falan da dönme ya. Arkana dön arkana. Ne olacak ne olacak? O vallahi sinirleniyorum vallahi. 600'den. Aa düz oldu lan. Hayır. Lütfen abi düz ol düz ol. Allah uçtuk yine ya. Abi. Oyunu yine bitirmek üzereyiz ya. Bu seferki Epic Box çok, çok hızlı gitti. Bu seferki de çok hızlı gitti. Hemen cacık oyunu bitiriyoruz galiba. Tam şura abi. Oha lan. 3 dakikada geliyor cidden ha. Oyunu 3 dakikada yok. 2 dakikada kesin bitireceğim ha vallahi. Oyunu 2 dakikada kesin bitireceğim vallahi. Baksana hemen hemen hemen. Hemencecik geldi bu. Burada kalktık işte biz. Haydi haydi. Geliyoruz muyuz? Zaten yerde dolmak. Kol bebeğim. Epic boss'um. Git buradan. Abi artık burada doğacağız biz. Bakalım eşyalarımızı deneyelim mi? Adam eşya reset yapmış eşyaları. Motor. Motosiklet kullanıyor mu? Bu kullanmıyor. Neyse abi bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Görüşmek üzere ve bye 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 bye.